Merhaba arkadaşlar. HARPUT T V olarak yayınlarımıza biraz ara versek de yeniden yayınlarımıza başlıyoruz. Şu anda yanımda Bülent Seçkin Düztaş, Avukat Bülent Seçkin Düztaş var. Yeni bir dernek kurdular. Bu dernekle ilgili konuşacağız. Ee, bu derneği neden kurdular, niçin kurdular, hangi gereksime göre kuruldu? Ve bu konu hakkında bilgi alacağız. Merhaba Bülent Bey.
Merhabalar Ali Bey. Öncelikle derneğimize hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Konuk ettiğiniz için.
Evet.
Bu dernek neden kuruldu, niçin kuruldu? Bu konu hakkında e, bilgi alacaktık.
Şimdi şöyle Ali Bey, biz e, tabii yani bu derneğin dışında aynı zamanda siyasetçi kimliğimiz de var. E, bir dönem önce, birkaç ay önce yapılan e, kongrede e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'na adaylığımızı koymuştuk. O zaman da vaatlerimiz arasında bir çözüm masası gibi e, bir şeyimiz olmuştu. E, bir vaadimiz olmuştu.
Çözüm merkezi diyorlar.
Çözüm Merkezi e, isminde, ama buradaki amacımız yani e, hem toplumdaki e, insanların e, çözümü belli bir noktada bulabileceği, hem partiye gelip giden insanların e, ihtiyaçlarını karşılayabileceği, hem e, gençlerin partiye kazandırılabileceği, topluma kazandırılabileceği kitap ortamının bulunduğu bir e, yerde hizmet etmekti. E, tabii yapılan seçimde biz e, bir şekilde e, seçimi kazanamadık. Ancak e, yani seçimlerde kazanmanın yanında mücadele etmek önemlidir. Mücadele ederken de insanların e, beklentilerine karşılık vermek, vaatlerinizi gerçekten gerçekleştirebilmek çok önemlidir. Çünkü bizim için e, önemli olan işte siyasette bir yere gelmek değil, e, toplumdan bir noktada aldığını topluma geri vermek, toplumdaki varsa bir eksiklik o eksikliği gidermektir. O zaman biz vaadimizde e, bu çözüm e, merkezinin e, kitaplar ağırlıklı bir kütüphane tarzında bir yer olacağı, gençlerin, e, yaşlılarımızın gelip oturabileceği, sohbet edebileceği, gençlerin kitap okuyabileceği, ders çalışabileceği bir yer diye e, vaat etmiştik. Bu vaadimizi yerine getirdik. E, yerimizi e, yaklaşık iki aydır açtık. E, yerimiz Yunus Emre Bulvarı üzerinde e, Değirmenli Park olarak adlandırılan yerin hemen içerisinde e, Kanarya Sokak'ta e, bir yerimiz var. İki katlı gayet e, büyük bir yerimiz var. İstediğimiz e, şeye aslında çok uygun e, aktivitelerimizi yapabileceğimiz bir yer. Burada yaklaşık beş bin civarında e, siz de görüyorsunuz kitaptan oluşan e, bir kütüphanemiz var. E, dijital kütüphanemiz var. Artık teknoloji çağındayız. E, C D'lerden oluşan e, belgesellerin yer aldığı, e, Güncel filmlerin yer aldığı bir dijital kütüphanemiz var. Bunun yanında süreli yayınların olduğu bir bölüm de var. Burada bilimsel dergileri gençlerimiz okuyabilecek, takip edebilecek. İlk iki ayda aldığımız tepkiler çok olumlu. Aynı zamanda alt katımız var. Alt katta bazı spor aktiviteleri için yerlerimiz var. Mesela insanlar, gençler, hatta yaşlılarımız gelip burada masa tenisi oynayabilir, satranç oynayabilir, kutu oyunlarımız var. Bunlarla ilgili etkinliklerimiz var. Daha önce dediğim gibi siyasi olarak yola çıktığımızda vermiş olduğumuz taahhütleri biz siyasi şeyle bağlı kalmadık. Tüm halkı kucaklayacak şekilde derneğimizi açtık ve ilk izlenimler, ilk tepkiler çok olumlu bir şeyle karşılaştık.
Peki burada e, hizmet odaklı bir e, dernek kurdunuz.
Evet.
Toplumsal olaylara da e, karşı duyarlılığınız devam edecek mi? Daha önceden e, Tuğçe Kazaz'la ilgili bir e, dava e, suç duyurusunda bulunmuştunuz.
Evet.
E, onun dışında bir iki suç duyurusu daha e, dernek olarak müdahil oldunuz.
Evet.
E, olası bir toplumsal olayda e, dernek toplumsal olayın en başında liderlik yapabilecek bir e, e, yapısı var mı?
Tabii şimdi bizim e, temel amacımız e, özellikle yani derneğimizin tüzüğümüzde de yer alan temel e, şeyimiz, felsefemiz Cumhuriyet değerlerine özellikle e, aykırı bir e, şeyin olmaması ve Cumhuriyet değerlerinin, Cumhuriyet ilke ve inkılaplarının e, öncelikle ön planda tutulması. E, bu konuda tabii ki Cumhuriyet ve Mustafa Kemal e, bizim önceliklerimiz arasında. Tuğçe Kazaz'la ilgili e, şeyde de suç duyurusunda da bu duyarlılıkla yola çıktık. E, geçen de Diyanet İşleri Başkanı her ne kadar kabul etmese bile imalı da olsa Mustafa Kemal Atatürk hakkında bazı e, gerici söylemlerde, hakarete varan söylemlerde bulunmuştu. Onunla ilgili de biz e, Cumhuriyetçi bazı derneklerle beraber, Atatürkçü Düşünce Derneği ile beraber suç duyurusunda bulunduk. E, bu duyurularda belki hani şöyle insanlar yaklaşabilir. Tamam, suç duyurusunda bulunuyorsunuz ama e, şu zamanda bir şey çıkmaz diye. Yani biz e, tarihe e, muhalefetimizi, e, tarihe bu evet şeyi not olarak düşelim.
Not düşülsün diye.
E, buna karşılık eğer savcılık bir harekete geçmeyecekse, e, Cumhuriyet Savcıları adında Cumhuriyet olan tek e, şey meslek e, şey çıkmayacaksa bu onların ayıbıdır diye düşünüyoruz. Çünkü açıkça bir yasa varken e, zaten sadece Mustafa Kemal'e karşı özel bir durum var ama bunun yanında kimse başka bir insana hakaret boyutunda bir cümle söylemeye bizim diğer hukuk şeylerimize, yasalarımıza göre de Hak sahibi değildir. Biz bu konuda duyarlılıklarımıza devam edeceğiz. E, toplumsal konular deyince sadece hani bununla tabii ki sınırlı kalmayacağız. Biz e, dernek olarak e, açılır açılmaz aslında e, bu pandemi sürecinde olmamıza rağmen oldukça başarılı işlere imza attık. Çok e, toplumda ilgi gören şeylerde bulunduk. Mesela e, yakın çevremizden başlayarak burada Karaçalı Çeşmelerinin e, desen, dezenfektesini yaptık arkadaşlarımızla birlikte. Bazen çöp toplama etkinlikleri düzenliyoruz. Piknik alanlarında e, çevremizde bulunan çöplerin toplanması, bunların aynen bazı geziler düzenledik yakın bölgelerden başlayarak.
Gezi düzenlediniz.
Ee, dediğimiz gibi biraz pandemi elimizi kolumuzu bağlıyor ama bunun dışında mesela Türkiye'de hiç bir derneğin yapmamış olduğu bir şey yaptık. Ee, bizim amaçlarımızdan biri de hani bazen e, televizyon kanallarında işte halka mikrofon tutulduğunda çok garip cevaplar e, veriliyor bazı genel kültür sorularına. Yani mesela en basitinden Türkiye'nin başkenti neresi dendiğinde bile bilmeyen gençlerimiz var. E, bu bizi çok yaraladı. Bu konuda e, bir genel kültür bilgi yarışması düzenledik. Birincisini düzenledik. İkincisi ve üçüncüsü de olacak. E, genel kültür bilgi yarışmamız ilk başta tabii biraz gençler çekindiler. Yani hani ben okulda derslerim çok iyi değil, belki başarılı olamam diye. Ama biz ona göre hazırladık. Yani genel kültüre yönelik bir yarışma hazırladık. Ve e, burada hem kazananlar hem kaybedenler çok eğlendiler. E, bilgi sahibi oldular. Biz de eğlendik. Bu işten mutluluk duyduk. E, herhangi bir ücret almadan e, ödüller verdik. Onları da buraya teşvik ettik. Bundan sonra da bu yarışmalarımız yine devam edecek. E, çok ilgi e, gösterdiler çünkü.
Şimdi çocuklar demin e, aşağıdan yukarı çıktı. E, izleyiciler görmedi.
Evet.
E, alt katta çocuklar, mahallenin çocukları e, pimpon topu oynuyor. Masa tenisi e, gelip oynuyorlar. Sorgusuz sual var. Bir tane de e, geliyor. Geç, geç oğlum, korkma. E, aşağıda masa tenisi oynuyorlar. E, diğer e, satranç takımları var, gelip oynuyorlar. Siz görmüyorsunuz tabii, kameranın arkasından gelip geçiyorlar. Bu tür etkinlikler çok güzel. Çocukları e, en azından e, kötü alışkanlıklarındansa e, dernek içinde e, küçük de olsa e, eğitim, eğitime de tabi tutulur ve ahlaki olarak bir kazanım da olur.
Tabii. Tabii, tabii.
Bu konuda özellikle e, bulunduğunuz mahalle ve çevre mahallelerde, yakın mahallelerde e, pandemi eğer olmasaydı e, daha güzel çalışmalar yapılabilirdi, yapılabilir miydi?
Hı hı. Tabii. Yani şöyle zaten biz e, hani yola çıkarken her haftaya bir etkinlik şeklinde yola çıktık. Özellikle pandemi sürecinde artık e, gençler aileleriyle beraber tatile gitme imkanları da kalmadı. Ama en azından burada geçirdikleri süreyi e, hem sağlıklı bir ortamda hem e, kendilerini yetiştirebilecek bir ortamda geçirsinler istedik.
Birinci hafta dediğimiz gibi genel kültür yarışması düzenledik. İkinci hafta e, hemen masa tenisi turnuvası düzenledik. Masa tenisi turnuvası da çok eğlenceli e, geçti. Sonra e, Munzur Gözelerine bir e, gezi düzenledik. E, burada e, en son bağlama ve gitar kursu e, çalışmalarımızı başlattık. Aslında çok da ilgi vardı ama e, son bir haftada özellikle şehrimizde gerekse de ülkemizde e, pandeminin çok yoğun olmasından dolayı e, tabii ki her şeyin başı sağlık. E, buna ara vermek zorunda kaldık. Ama biz eğer şeyler yoluna girerse, e, sağlıkla ilgili bir problem kalmazsa her haftaya bir etkinlik düzenleyerek e, sadece çocuklarla ilgili de değil, işte bizim orta, gerek orta yaşlılar, gerek emekliler, gerek çok ileri yaştaki e, büyüklerimiz e, bir soluk alabilecekleri bir yer yaratmak amacımız. Burada hiçbir şeye e, ücret ödemiyorlar. Gerek bu yarışmalar, gerek e, masa tenisi, bunlar e, ücretsiz. E, belki hani dışarıdan bize e, maliyeti, külfeti olan bir şey olursa o da hiçbir bizim kar amacı gütmeden sadece hocaların alacağı e, ücret olabilir. E, bunun yanında sadece eğlence boyutu değil, okulların açılmasıyla birlikte e, özel dersler e, olacak. E, özel ders sınıfımız var, dersliklerimiz var. Burada özel ders almak isteyenler özel derse, bazen toplu e, şeyler olacak, e, dersler olacak. Yani e, hızlı başladık. Pandemi biraz yavaşlattı ama daha hızlanacağız inşallah.
Merak ettiğim, e, eğer il başkanı olsaydınız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Elazığ il başkanı olsaydınız, bu dernekte yaptıklarınızın e, daha büyüğünü, daha fazlasını yap- yapar mıydınız acaba?
Tabii orada şöyle bir fark var.
Yani orası siyasi bir kimlik olduğu için e, ve e, maddi ve manevi imkanları daha geniş olduğu için aynı şeyleri mi yapardınız yoksa daha e, değişik projeleriniz var mıydı?
Hı hı. Tabii. Şimdi tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi e, Türkiye'yi kuran parti olduğu için biz e, eğer il başkanı olsaydık zaten bakış açımız hiçbir, yani bizim partilimizdir veya e, hatta iktidardaki e, partinin e, oy verenir diye bir ayrıma girmemiz zaten söz konusu olmazdı. E, çünkü tüm halkımıza hitap eden bu devleti kuran parti Cumhuriyet Halk Partisi. O zaman şöyle bir avantajımız olacaktı. E, Cumhuriyet Halk Partisi bir gençlik kolları var, kadın kolları var. E, partiye gelip giden insanlar var. E, kitleyi sürükleme, kitleyi e, organize etmek daha kolay olacaktı. E, belki yapacağımız etkinliklerde e, bir maddi güç arkamızda hissedecektik. Derneği kurarken e, tabii ki sadece bizim e, maddi katkılarımız değil, bağışçılarımız var. Bu bağışçılar belki daha fazla olacaktı. E, partinin burada şeyi olsaydı, e, eli kolu olsaydı tabii ki çok daha etkin olacaktı ve E, inanın Türkiye'de hiç görülmemiş, yani ne İstanbul'da ne Ankara'da hiç görülmemiş bir e, organizasyona imza atmış olacaktık. Yine öyle olacak. Ama dediğim gibi bu partinin gücü olduğu zaman insanların, hani insanlar mesela bir dernek duyuyorlar ama bazı kişiler mesela şunu soruyor. Ya işte terörle merörle ilgisi yok değil mi? Diyoruz tabii ki yok. Bizim bakın felsefemiz e, cumhuriyetçilik. Burada e, o şeyimizde, derneğimizin iki yerinde e, Atatürk'ün posterleri var. E, buna aykırı bir şey olması e, asla söz konusu olamaz. Ama insanların o e, çekinceleri olmayacaktı. Adımlarımızı çok daha kolay atacaktık. Arkamızda çok daha büyük bir kitle olacaktı. Ben aslında bunu yani eğer dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi burada yönetiminin talebi olmuş olsa burayı onlara devretmeyi bile kabul ederdik. Çünkü burada amaç kişisel bir beklenti değil. Ama maalesef böyle bir şey olmadığı gibi biraz da itici davranıyorlar bize.
Onu soracaktım.
Rakip olduğumuzdan dolayı herhalde.
Onu onu soracaktım. Cumhuriyet Halk Partisi sizin açılışınıza geldi mi? Ya da sizi tebrik etmek için e, herhangi bir girişimde bulundu mu?
Resmi olarak şöyle, yani buradaki il başkanlığı resmi olarak hem başkan hem yönetimdeki arkadaşlar şey olarak kurum olarak gelmediler. Ama bunun dışında milletvekilimiz Gürsel Erol başta olmak üzere il yöneticilerinden, kadın kollarından birçok arkadaşımız sonrasında, açılış sonrasında bizi ziyarete geldiler. Sağ olsunlar. Yaptığımız etkinliğin doğru bir şey olduğunu söylediler. Bu konuda bize destek verdiler. Ama bu tür şeylerin içerisinde kurumsal olarak bulunmak lazım. Çünkü şöyle düşünmemek lazım. Biz rakiptik, ya rakibim yaptıysa kötü göstermem lazım. Değil, tam tersine biz rakiptik ama rakibin şeyi bile, etkinliği bile iyiyse ona bile destek veririz.
E bu kişisel husumet değil mi?
Tabii tabii yani maalesef öyle öyle olmaması lazım.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyeti kuran bir partinin il başkanı e, kendi içinden aynı e, Cumhuriyet'in kurucu değerlerine sahip çıkan bir derneğe nasıl sahiplenmez?
Yani tabii on, onu onların açısından bakmak lazım ama biz böyle olsun isterdik çünkü dediğim gibi buradaki etkinlikleri zaten gelip gören ayrılmak bile istemiyor işin açıkçası. Onlarda da bu olacaktı ama yani küçük hesaplar peşinde koşmamak lazım. Devir ya öyle denebilir, evet.
Ben, buna bencillik derler. Başka bir şey değil mi?
Yani Türkiye öyle bir noktaya gidiyor ki artık hepimizin elini taşın altına sokması gerekli. Bu bizim açımızdan dernek olur. Diğer bir arkadaş açısından başka bir şey olur, vakıf olur, bir sosyal etkinlik olur, partisel çalışma olur ama hepimizin Cumhuriyet değerlerini korumak için elimizi taşın altına sokmamız lazım. Bu konuda da rakip gibi görmememiz lazım.
Görmemiş.
Yani mesela Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları bir etkinlik düzenlediğinde, bir kadına karşı şiddet eylemi olduğunda bununla ilgili bir açıklama yaptıklarında en başta ben desteklerim.
Bildiğim kadarıyla D S P geldi.
Ee,
Değil mi?
tabii, evet, evet, evet.
Şimdi D S P sahiplendi, Cumhuriyet Halk Partisi sahiplenmedi.
Yani tabii onların açısından şeyi bilmiyorum ama e, kurumsal olarak e, gelmediler.
Kurum olarak.
E, ama e, yani bizim için hani değişen bir şey yok. Biz yolumuza devam edeceğiz. E, oradaki arkadaşların birçoğunun da gönlünün bizle birlikte olduğunu biliyoruz. Zaten bunu da ifade ediyorlar.
Evet.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde bundan çekinme, birinden çekinme, birinden korkma gibi bir şey e, olmaması lazım. Cumhuriyet Halk Partili kişi cesur olması lazım. Gerektiğinde en sert tepkileri gösterebilecek kadar e, cesaretli olması lazım.
Aynen.
Birbirinin arkasından konuşan, iftira eden bu tarz şeylere girmemesi lazım. E, biz bu şekilde olacağını, e, bu durumun yakın zamanda düzeleceğini e, düşünmekteyiz.
Burada bir çürümenin olduğunu e, tespit edebilir miyiz?
Yani şöyle, tabii biz halen Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyiz. Yani e, yerel bazda bazı şeyler, e, yanlışlar olsa bile e, bu parti adına ben kendi açımdan söylüyorum.
Kişiler açısından.
Tabii devam edeceğiz. E, kişilerin yaptığı yanlışları hiçbir zaman partiye e, bağdaştırmıyorum. E, yolumuza devam edeceğiz. Daha iyi e, günlere şey yapacağız. Bir gün buranın e, Cumhuriyet Halk Partisi ile de bir